Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sevimli minik avokadolar öreceğiz. Şöyle yakından bakalım. Dilerseniz toka olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz çanta aksesuarı ya da anahtarlık olarak kullanabileceğiniz çok sevimli ve güzel bir model. Yapımını elimden geldiğince sadeleştirip basit bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Gerekli olan malzemelerimizi sayalım ve yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. üç farklı tonda ipe ihtiyacımız olacak. sıfır numara tığ, toka ya da anahtarlık aparatı. Toka olarak kullanacaksanız metalin etrafını örmek için altı numara tığ ve gözleri için iki adet minik boncuklara ihtiyacımız olacak. Hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Bu arada kanalımı ilk kez ziyaret ediyorsanız ücretsiz olarak abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bizleri hangi şehirlerden, hangi ülkeden izliyorsanız yorumlara belirtin. Evet, şimdi hemen açık yeşille başlayacağız. Toka olarak örersek bunun kenarını kaplayacağız şimdi. Daha önce defalarca anlattım çok detaylı bir şekilde. Oynatma listesinden diğer toka modellerini ve anahtarlık modellerine ulaşabilirsiniz. Bu şekilde metal olan kısmın tamamını örerek, sık iğne ile örerek kaplayalım. Tamamını bu şekilde şuraya kadar örelim. Şu uç kısmın tamamen kapanması için şöyle bir teknik kullanıyorum. Onu da göstereyim. Evet, düzgün bir şekilde kapanıyor. Örüp gelelim. Şimdi ilk zincirimizin içinden geçerek bir sık iğne yaptım. Buraya ise ikili trabzan.
bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Şuradaki ilk ilmeğimize ilmek kaydırma. Şimdi bu ipi keseceğiz. Diğer iple devam ediyorum. İlmek kaydırma. Bütün model bunun üzerine kurulu. İlmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde tüm kenarını örelim. Evet, tokamızı kapladık. Şöyle yandan da bakalım. Şimdi hemen şu çekirdek kısmını örelim. Kahverengi ipimi alıyorum. Aslında tarçın rengi. Siz dilediğiniz tonları kullanabilirsiniz. Bir sihirli halka yaptım. Ve içine sekiz tane sık iğne. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. İlmek kaydırma ile bitiriyorum. Sonrasında silikonla yapıştıracağız. Evet, bu da hazır. Şimdi açık renk yeşil ile avokadomuzun orta kısmını örelim. Şu iç kısmını öreceğiz. altı zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Aynı ilmek içine bir artırma.
Tekli trabzan, tekli trabzan ve bir tane daha tekli trabzan örelim. Son ilmeğimize beş tane tekli trabzan öreceğiz. üç, dört ve beş. Yan yana üç tane tekli trabzan örelim. iki, üç. Sonra bir tane sık iğne ördüm. Son olarak bir artırma yapacağım. Buraya bir artırma yapıyorum ve birinci sırayı tamamlamış olduk. Toplamda on altı tane e, ilmeğimiz olacak. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İkinci sırada bir artırma ile başlayalım ikinci sıraya. Bir artırma, iki x yani iki tane sık iğne, iki tane tekli trabzan. Şimdi peş peşe beş tane artırma yapacağız. Tekli trabzan olarak. Bu bir, iki, üçüncü artırmam, dördüncü artırmam ve son olarak beşinci artırmayı da yaptım. İki tane tekli trabzan örelim yan yana. İki tane sık iğne ve bir tane artırma yapıyorum.
İlmek kaydırma. Orta kısım bu şekilde. Şimdi bu parçanın aynısından koyu renkle örelim. Buraya kadar iki parça öreceğiz. Aynısını örelim. Evet, şimdi buraya kadar ikisi de aynı. Yeşili örmeye devam edeceğiz. İki sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Artırma ya da eksiltme yapmadan yirmi dört tane ilmeğimiz var. Şuraya bir ilmek kaydırma yapalım. Düz bir şekilde örelim iki sıra. Yani üç ve dördüncü sıraları düz örelim. Evet, iki sıra ördük. bir, iki, üç, dört. Şimdi iki parçayı birleştireceğiz. Şu ipimi kenara alıyorum. Açık yeşilin arka lobundan koyu yeşilin normal bir şekilde sık iğne olarak öreceğiz. Şöyle daha net gözükür umarım. Arkadaki lobu alıyorum. Burayı da tam bir sık iğne olarak alıyorum. Bu şekilde. Evet. Tüm kenarını örelim. Tam kapanmadan şöyle az bir boşluk bırakalım. İçine elyafla dolduralım. Örmeye devam ediyorum.
Evet, bu şekilde ördük ve en son ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Minik avokadomuz hazır. Gözlerini dikelim. Şöyle içeri doğru alıyorum. Siz isterseniz dikebilirsiniz. Silikonunuz yoksa dikerek de parçayı birleştirebilirsiniz. Şu alt sıranın hemen bir üstüne yapıştırıyorum ortalayıp. Gözü ise şöyle nasıl anlatayım? Tam orta noktanın orta kısmın şuradaki bir delik var görüyorsanız onun solundaki ilk ilmekten çıktım. Boncuğumu alıyorum. İlk giriş yaptığım yerden tekrar çıktım. Tam karşısından minik de bir ağız işleyelim hemen. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz.
Dilerseniz anahtarlık aparatı takarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz toka olarak. Evet. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.